Gonna make me lose my mind. Up in here, up in here. Y'all gonna make me go.
64 milyon. Çok. Pog.
Merhaba arkadaşlar. Bugün evime çok gizli bir kargo geldi. Gerçekten hani evimin adresini Bana bir çanta geldi şöyle ve çantada bir not geldi.
Hakan TD hoş geldin Hakan.
Notta ne yazıyor biliyor musunuz?
Al bu GTA'yı oyna. Türkiye'de geçiyor, İstanbul'da.
Hemen okuyorum size.
Geliyorum.
Bu mesajı aldıktan sonra imha et. Yoksa başına kötü şeyler gelebilir.
Hello there.
Kafa Dengi kanalında sakın yayınlama. Yine başına kötü şeyler bile gelebilir. GTA 6'nın beta aşamasını verdik. Videosunu çekersen başına kötü şeyler... Allah Allah. Google Translate'ten çevirip Rockstar Games Amerika'dan bana yollamış herhalde. Sadece başıma kötü bir şeyler...
Abo.
Allah Allah. Ama ben arkadaşlarımdan bunu saklamadım. Rockstar Games'miş.
Oyun ne?
Yok bir şeymiş.
Driver 2. Hep Driver 2 ya, değil mi?
Lan bize vururum
Her zaman ya. GTA 4'ün reveal'ı falan da Driver'dı. GTA 5 leak videoda Driver'dı. GTA 6 leak videoda Driver'dı. Bir tane video var. Biliyor musunuz onu? <laughs> Driver 2'nin cutscene'leriyle olan. Bir tane video var. GTA 6 leaked. Böyle çok parlak bir kamyon şey. Üf, kamyon değil de bir tane araba var böyle krom kaplı, çölde gidiyor. Jeep. O videoyu biliyor musunuz?
Evet, ben görmüştüm onu.
Biliyorsun değil mi? O hep bir GTA 4 leak'ti o, sonra GTA 5 leak oldu, sonra GTA 6 leak oldu.
Evet.
Ha, evet.
O ne o? Bu galiba. Ha bu işte. Bu Allah belasını versin. Bak GTA 5 leak. Bu piyasada şu an dolaşıyor. GTA 6 leak yazsan gene bu çıkacak. <laughs> Bu ne bu oyun, ne bu oyun? GTA 7 leak olur GTA 7. Mr. 4 Bami hoş geldin.
Bunu GTA 5 zannetmiş bir de.
<laughs> Evet, bunu GTA 5. GTA 7 leak yazsak bu çıkar mı? <laughs> Bu salak mı? Bir de müziğe bak. Misery Club GTA 5 time. GTA 5 show. Helikoptere falan biniyor. GTA 5 show. Yeah.
Mafya reklamına benziyor bu.
Evet ya, level 300 final boss.
Coming soon. <laughs> Böyle böyle leakliyorlar GTA'yı. Glow'lu text. Coming soon.
Cidden 2013'te çıkması da komik.
2013. Hakikaten de 2013'te çıktı yalnız, evet. More gameplays. Daha fazla GTA. GTA 7 leak yaz. <laughs> GTA 7 leak ya. GTA 7 leak yok chat. Ha bak. Deminki oyun. Bu ne oğlum ya?
2012, a simpler time. 6 leaks in 2020.
Herkesin gerçek sandığı gibi. Bu oyun ne bu?
Well, fake GTA leaks have been around forever, and I was actually inspired to make
Neymiş acaba? Aynı oyun galiba. Oyun değil galiba o. Bir şey şeyi.
Bizim burada kardeşlerimiz var. Biz onlardan bir de şey mi saklayacağız? Ayarları görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar girelim. 3 tane seçenek var. Options'lar mükemmel. Loading ekranına yeni özellik gelmiş arkadaşlar. Çok hızlı açılıyor.
Anlat Berke.
Çok hızlı açılıyor ya. Bak GTA 5'te yok böyle bir özellik. Çok hızlı.
MC hoş geldin. Teşekkür ederim.
Hadi açıldı.
Loading.
Açıldı. Bu arada Paint'teki resim de çok güzel. Gerçekçi olmuş.
GTA 6'nın loading'e bak.
Alo. Ne yapıyorsun lan? Ben GTA 6 moruk ya. GTA 6 geldi de onu oynuyorum. Çok hızlı açılıyor ama ekranı. Yer çok çok hızlı. Heh, açıldı. Kapat kapat kapat. Evet arkadaşlar. Oyuna girdik. Şimdi gerçekçiliği size anlatacağım.
<laughs> Bu hangi oyun amına koyayım?
İzleyin bakalım.
<laughs> Bu hangi oyun ya?
Şimdi arkadaşlar silahları 2, 3, 4 tuşuyla alabiliyoruz.
<laughs> Bu hangi oyun?
Mesela menzilli
Biri Unity'den yapmış bunu.
<laughs> Değil mi ne?
silahlar diyelim. Yani şu menzilden şunları vurabilirsem oyunun gerçekçiliğini göreceğiz.
GTA. GTA San Andreas 2.
Bakın şimdi.
San Andreas Havalimanı değil mi ya bura?
Gördüğünüz gibi her yerden vurabiliyoruz.
Evet.
Sınır limit yok. Sınır limit yok. Çok güzel.
Arkada da C.
Gerçekçi. Merminin akışı. Bak karakterimizin adı Abuzer.
The shit bastı.
Yani bu kadar gerçekçi bir şey. Bak şimdi Türkiye'de geçiyor oyun. Ve havalimanında herkes yürüyor kardeşim. Ben bunu anlayamadım. Şimdi şu ablamıza bir vuralım bakalım. Aa bak. Kurşun burada işlemiyor derken işledi. O ne lan? Flash TV. Flash TV ölme özelliği eklemişler yeni oyunda. Gerçekten hep beklediğim bir özellikti bu. Şuradaki ablayı da öldürürsem yok artık.
What the fuck?
Mermi bitti arkadaşlar. Gerçekçiliğe bakın arkadaşlar. Mermi bitiyor. Merminin bitmesi çok güzel bir özellik. Yeni gelmiş herhalde. Ve oradaki abla da öldü arkadaşlar. Gördünüz mü? Zoomlayacağım bilmiyorsunuz. Menzili o kadar iyi ya. Mükemmel bir silah. Sanki kanasla ateş ediyoruz ya. AWP ile ateş ediyoruz. Mükemmel bir oyun ya. Mükemmel ya.
<laughs> Grafikler. <laughs> Oyun çok iyiymiş bu arada ya.
Ya tabanca
Oyunu merak ettim.
unutmayın. Rockstar Games GTA 6 yaparak nasıl olmuş yani? GTA 6'yı beğendiniz mi? Nasıl bir oyun? Güzel mi? Bakın bak.
<laughs> GTA 6 müthiş olmuş arkadaşlar sizce. Acaba bu GTA 6 değil yorumu var mı acaba?
Çok merak ettim. A101 GTA. GTA 100 çek. Ya neyse, bu GTA 6 değil ki. Vallahi çıldıracağım lan. Adam ya, geldi adam. GTA 5 daha mükemmel abi. Ama iyi oynuyorsun. Ne? Abi GTA 2 bu. Bu nasıl GTA 6 lan? GTA 5 daha gerçek. Anlayamıyorsun kim ciddi kim yalan. Abi yalan atma. <laughs> Üf ya. GTA sağ oynayarak bizi kandırıyor. Ha da GTA değil. GTA 3 ya abi, herkes yalan söylüyor. Ben GTA 6 oynadım. O değil, insanları kandırmak. GTA 6 oynamış mı? Nasıl oynuyor ya?
Ben GTA 6 ile konuştum.
Tamam. Benim ortaokulda sürekli öyle çocuk... Ya hiç okulunuzda o yalancı çocuk oldu mu? Ben GTA 6 oynadım gerçekten. Vallahi amcamın. Hep vardı mı? Herkesin okulunda o çocuk var ya. Şunu oynadım. Call of Duty Black Ops 5 oynadım. Herkesin okulunda bu çocuk nasıl oluyor ya?
Hepsinin bir PlayStation'ı oluyor böyle. Her oyunları oynamış PlayStation'da.
Evet. Hep var bak. Herkesin var. Chat'te de var. O kolpa eleman ne yapıyor acaba? Çok ya. İlginç. GTA 6'yı oynadım ben. Bunu izlemeyeceğim. YouTuber videoları izlemiyorum chat artık. Sonra başıma dertler geliyor. Gelmiyor teknik olarak da. Gelebilir yani. Rahatsız olan birkaç kişi oldu öyle.
Vakti geldi mi?
Rahatsız oluyorlar, evet.
Evet, rahatsız oluyorlar.
Türkler de artık Pepe ve Keloğlan.
Bunu da hep Murat abinin videosunu izleyeceğimiz zaman diyorum bu açıklamayı. Ama Murat abi böyle bir şey yapmadı. Yanlış anlaşılmasın yani Murat'la alakalı.